Selamlar arkadaşlar. Ben Yaşar Laçin. Hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Sizinle birlikte bugün pozitif ve negatif sayıları inceleyeceğiz. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. A'yı negatif, B'yi de pozitif bir sayı seçiyorum tanımında. N dediğim sayı da tam sayılardan oluyor, seçiyorum. O zaman diyorum ki negatif bir sayının çift kuvvetleri, negatif bir sayının çift kuvvetleri her zaman için sıfırdan büyüktür. Negatif bir sayının tek kuvvetleri arkadaşlar sıfırdan küçük oluyorken pozitif bir sayının tüm tam kuvvetleri de gene sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Bu şekilde girişimizi yaptıktan sonra sorulara geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzu inceliyoruz hemen. Verilen eşitsizliğe göre ABC'nin işaretlerini bulun diyor. Sorumuz bu şekilde. ABC'yi yazdık sağ tarafa. Şimdi işaretlerini bulma zamanı. Hemen inceliyorum. Bakın arkadaşlar, B üzeri 1940 var. Üst çift olduğu için, çift olduğunda ne yapıyorduk? Her zaman alttaki bu sayımın negatifliği pozitifliği önemli olmaksızın pozitiftir diyorduk çift kuvvet olduğundan. Burada eşitlik olmadığı için arkadaşlar o yüzden hani sıfır olabilip olamayacağını burada hesaba katmıyoruz. Şimdi geriye ne kaldı? A üzeri 1907 kaldı. Bu da sıfırdan küçükmüş. O zaman sıfırdan küçük olan sayılar neydi tek kuvvetlerde? Negatif sayılardı. Güzel, o zaman A'ya hemen eksi işaretini, negatifi verdik. A negatifti arkadaşlar. Tek kuvvetlerin bir önemi yok. Tek kuvvetleri görmezden gelebilirsiniz. Çift kuvvetlerde de alttaki sayının bir önemi yok işaret olarak. O yüzden buradaki ifadenin de pozitif olduğunu söyleyebilirim. Şöyle alt tarafa yazdım. Sonuç pozitifmiş. Eksi ile artıyı çarptığımda eksi. O zaman ortadaki bu sayımın da ne olmasını beklerim? Eksi olmasını beklerim. B'ye o zaman eksi verdik. A negatifti, B negatifti. Üstler tek olduğu için şuraları sildim. C'nin de üstü tek. O yüzden C'yi de sildim. C'yi şu an bilmiyorum ama eşittir negatif. Yani sonucun negatif olduğunu biliyorum. Eksi ile eksiyi çarptım burada. Artı geldi. Artı ile neyi çarparsam eksi olur arkadaşlar? Negatif bir sayı çarparsak eksi olur. O yüzden C'nin işaretini de eksi olarak bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Peki arkadaşlar, biz her zaman sayı değil de böyle K'lı, N'li ifadeler verirse ne yapacağız? Gene aslında burada teklik çiftliğe dikkat etmem gerekiyor. K neymiş? Tam sayılardan bir eleman olmak üzere. Olduğuna göre B üzeri 3K artı 7 sayısının işaretini inceleyiniz diye sormuşuz arkadaşlar. Hemen bakalım bir şuraya. Şimdi 2K çift bir sayı, 5 çıkardım. O yüzden burada bir tek sayı oldu. Tek sayı olunca burayı görmezden gelebilirim üssü. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada 4K var. Çift sayı. Çiftten çift çıkardım. Çift oldu. O zaman burada da bu ifadeyi görmezden gelebilirim değil mi? Çünkü buradaki sonuç her zaman için pozitif çıkacaktır. Peki arkadaşlar, sonuç negatifmiş. O zaman A'dan gelecek sayıyı bakıyorum. Artıyla eksiyi çarparsam negatif olur. Demek ki A negatifmiş.
Alt tarafın hemen işaretlerini inceleyelim bir. Kuvvetlerini inceleyelim. Bakın arkadaşlar burası tek sayıymış. Bura gitti. Burası da tek sayı. Burası da gitti. O zaman burada üstlerle bir işim yok. Alt taraflara geçiyorum. A negatifti. B'yi bilmiyorum ama sonucun negatif olduğunu biliyorum. Buradan yola çıkarsam B'nin de ne olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, güzel. Artı olduğunu söyleyebiliriz. B artıydı. Artının tüm kuvvetleri için ne demiştik arkadaşlar? Tüm tam kuvvetleri için pozitiftir. O zaman işareti pozitif çıkıyormuş bu soruda. Devam edelim sıradaki sorumuzda. Bir sıralama verilmiş bize olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir? Arkadaşlar isterseniz burada şunu yapabilirsiniz. A küçüktür B ya. B eksi A'yı yakalamak istiyorum. A'yı bu tarafa yolladım. 0 küçüktür B eksi A. Yani evet, B eksi A'nın sıfırdan büyük olduğunu, yani pozitif olduğunu görüyorum. O zaman bunu sildim. Veya şunu yapabilirsiniz. Büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa sonuç nedir? Pozitiftir. O yüzden gene elediğimiz durum bu olacak. Yani nereden gittiğiniz sizin için önemi yok. Hangisi hoşunuza giderse. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Kesinlikle negatiftir diyor. A'nın negatif bir sayı, C'nin pozitif bir sayı olduğunu biliyorum. Toplama işlemi yapılırken ne oluyordu zıt işaretlerde? Birbirinden çıkartıyorum. Büyüğün işaretini koyuyorum burada. Ama hangisi büyük bilmiyorum değil mi? Mutlak değerce büyüğün işaretini koyuyorum. Hangisinin büyük olduğu soruda verilmediği için burada yorum yapamam. Soru işareti olarak bırakıyorum. Keza aynı şekilde burada da arkadaşlar C eksi A'yı şuradan yakalayabilirsiniz veya büyükten küçük çıkmış. O zaman burası pozitiftir deyip silebiliriz. Buraya geldim. Burada da gene sağ taraftaki gibi yakalayalım. A küçüktür B'ydi. Bunu bu tarafa yollarsam A eksi B küçüktür 0 olacak. Yani negatif. Veya ne dedik? Küçük sayıdan büyük sayı çıkartılmış. O zaman sonuç negatif olacaktır. Edirne'yi de inceleyecek olursak hemen eksi eksi artı. O yüzden sonuç pozitif. Evet, aslında bu pozitif negatif sayılarda da bu soru çıkabiliyor veya başka konularda da çıkabilir mi? Çıkabilir aslında, evet, pozitif negatifin konusu. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Bu soruyu incelerken şu şekilde inceliyorsunuz. Bir önceki konularımızda görmüştük ya, şurada kalbe benzeyen şu işaretimi hemen yapıyorum. Burada ne yapıyoruz? A bölü A artı B bölü A diye yazıyorum. A bölü A dediğim ifade 1 artı B bölü A. Şimdi ben burada şunu göreceğim. Birden büyük mü küçük mü? Çünkü B bölü A sayısı negatifse eğer birden küçük olacak, pozitifse birden büyük olacak. Ben burada sadece şunu da ölçmeyeceğim. Birden büyük, o zaman seçeneklerden birden büyüğe bakalım değil. Çünkü belli bir aralığı da olması lazım. Çünkü burada dikkat ederseniz birden büyük olan 3 tane seçeneğim var. Birden küçük olan da 2 tane seçeneğim var. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Önce arkadaşlar şöyle yapıyorum. A küçüktür B. Ben B bölü A'yı arıyorum. Şuraya şöyle 0 da ekleyebilirim. B bölü A'yı arıyorum. Unutmayın. O yüzden ne yapıyorum? Her tarafı A'ya bölüyorum.
Şimdi A'ya bölerken böldüğüm sayı negatif bir sayı değil miydi arkadaşlar? Bunu ileride göreceğiz ama burada da soru gelmişken karşımıza hatırlatma yapalım. Negatif bir sayıyı böldüğünüz veya çarptığınız zaman eşitsizlikte eşitsizliğiniz yön değiştirecektir. Yani 1 büyüktür B bölü A'dan, o da büyüktür 0'dan. Demek ki buradaki sayım 0 ile 1 arasındaymış. Aslında evet, bu soruyla birlikte, sorunun çözümüyle birlikte şunu gördük. Bu biraz da eşitsizliklerin konusu. Ama yeri gelmişken çözelim. Şimdi arkadaşlar benim aradığım sayı ne? 1 artı 1 artı B bölü A. O yüzden her tarafa 1 ekliyorum burada. Hemen yazalım. 2 büyüktür 1 artı B bölü A'dan, o da büyüktür 1'den. Yani aradığım sayı 2 ile 1 arasında olan sayı. Denizli seçeneğine bakarsak eğer 17'yi 9'a böldüğümde 1 tam 8 bölü 9 olduğunu görebilirim arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz. Gene bakalım şöyle soruya, hemen devam edelim. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruyu inceleyecek olursak da A küçüktür B, A çarpı B küçüktür 0 olduğu biliniyorsa bu ifadenin hangisine eşit olabilir bu ifade? Hemen arkadaşlar gene ne yapalım? Şöyle bir kalbimizi çizelim burada. Alttaki soruyu bu arada soru çözümüne bırakacağız ama görünüyor. Çözmek isteyenler çözebilir. 4A bölü A eksi B bölü A. Hemen bakın burada bunlar gitti. 4 eksi B bölü A. Şimdi arkadaşlar bu defa bakın şurada B bölü A'yı yakalayamıyorum. Çünkü B bölü A'yı yakalayabilmem için gerekli bir burada durum oluşmamış. Yani her iki tarafı A kareye bölebilirim. Ama onu şurada da kullanacağız. A ile B'nin çarpımı negatifse bölümü de negatiftir. O zaman buradaki sayım 4 artı pozitif bir sayı olacak burada. X olarak bahsedersem yani buradaki sayım 4'ten büyük bir sayı. Onu unutmayalım. Bu defa 4 ile 5 ya da 5 ile 6 arasında gibi bir sayı çıkmadı. Bir önceki sorudan farklı olarak onu da değerlendirmiş olalım arkadaşlar. Hemen hangisi 4'ten büyüktür diye baktığımda 51 bölü 7'yi söyleyebilirim. Bu da 7 tam 2 bölü 7 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. A küçüktür B küçüktür 0 ve o da küçüktür C ifadesine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir? Burada aldığım notlar ne? A ile B'nin negatif olduğu ve C'nin de pozitif olduğu. Hemen inceleyelim arkadaşlar. A zaten B'den küçüktü. Burada 2A eksi B'yi inceliyoruz. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. 2A sayısı eksi A negatif bir sayıydı. Onu unutmamak şartıyla. 2 ile çarptığımda daha da küçülecektir. Değil mi? Mesela eksi 2'ye eksi 1 olsun bu. 2 ile çarptığımda eksi 4 olacak. Yani daha da küçülteceğim bu sayıyı. Pozitif bir sayı olmuş olsaydı 2 ile çarptığımda büyütecektim. O zaman burada neler çıkacağını bilemeyecektim. Ama bunu 2 ile çarptığımız zaman burası eksi 4 oluyor söylediğimiz gibi.
Buradan da eksi eksi 1'den artı 1 yani eksi 3 gelmiş oluyor ama veya ne dedik? Negatif sayılarda 2 ile çarptığımızda daha da küçülme meydana gelir. O yüzden buradaki sonucumuz negatif arkadaşlar. Evet, 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce ben bu soruyu çözdüm ama kayda almamışım. O yüzden bir daha çözüyorum. 8. sorum n tam sayılardan a da sıfırdan farklı olmak üzere diyor. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar üstler eşit, birbirinin aynısı. Alt taraflara baktığımda birbirinin zıt işaretlisini görüyorum ve eşit olduğuna göre demek ki üst çifttir yorumunda bulunuyorum. Çift olsun ki buradaki eksiği yutarak pozitif olsun arkadaşlar burası. O zaman n artı 7 yani n artı tek sayı sonuç çiftmiş. N'in buradan tek sayı olduğunu söyleyebilir miyim? Güzel bir burada hem pozitif negatif hem de tek çifti birleştirmiş olduk bu soruyla birlikte. N tek sayıyı da hemen seçenekleri inceleyelim arkadaşlar. 3n yani burada bir tek ifade oluyor. Tekten çift çıkardığımda sonuç tek, hop gitti bu. Şimdi n faktöriyele gelirsek arkadaşlar burada n'i 1 faktöriyel olarak 1 olarak aldığımda tek sayı sonuç buradan tek olacak. Tekten 5'i yani teki çıkardığımda çift olacak. Ama hemen düşmeyelim. Mesela n'i 3 dersem eğer bu defa sonuç çift olacak. Çiftten tek çıkardığımda da tek olduğunu göreceğim. O yüzden Bursa seçeneğini eliyorum arkadaşlar. Ceyhan'a geldik. Şimdi n tek sayıydı. Burada 5 çarpı tek yani burada bir tek ifade olacak. 1907 tek sayıydı. O yüzden tekten teki çıkardım. Çift cevabımız bu. Hatta az önce de çözerken şunu dedim. Şimdi diğer seçenekleri de inceliyoruz. Seçenekleri ben yazdığım için arkadaşlar sayıları bilemeyiz. Belki de iki tane seçeneğe aynı cevap koymuş olabilirim. Siz de çözerken hocam bu da doğru değil miydi dememeniz için veya hani atıyorum şurayı çözerken E seçeneğini çözerken belki sıkıntı, daha doğrusu E'yi diskalifiye ederken sıkıntı yaşadınız. O yüzden bunları da öğrenmek için genelde tüm seçenekleri incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle eğer seçenekleri inceleyeceğimiz sorular karşımıza çıkarsa. N tek sayıydı. Tekin karesi gene tek olacak. Tekten çift çıkardım. Sonuç tek gitti. Buraya geldim. 2 ile çarptım bir sayı var. Çift. N kare tekti. Tekin karesi gene tek olacak. 1940 çift sayı, çiftle çifti topladım. Çift tekle topladım. Sonuç tek oldu. Hop bunu da elemiş olduk. Evet arkadaşlar aslında süre olarak 12 dakika. Az önce bıraktığımız soruyu da çözerek bu videomuzu tamamlayalım.
Evet, çünkü video yaklaşık 14-15 dakika olsun. Hem de bir tane soru kalmış. Çok fazla yazmamışız. Bunun soru çözümünde birkaç soru da ekleriz. Belki dışarıdan buluruz arkadaşlar. Bir şekilde eklemeye çalışırız. Pozitif ve negatifle tek ve çift sayıların soru çözümünü birlikte ekleriz. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. A, B'nin sıfırdan büyük olduğunu vermiş ve ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diyor. Ben bu tarz soruları seviyorum. En azından tek ve pozitif ve negatif sayılarda biraz farklı bir tat katıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi muhtemelen bu sorular burada görebildiğiniz gibi aynı zamanda basit eşitsizliklerde de karşımıza çıkabilir. Birinci dereceden eşitsizliklerde. Hemen yazalım sorumuzu. 7a bölü a eksi 2b bölü a eşittir. Şunlar birbirini götürdü arkadaşlar. 7 eksi 2b bölü a geldi. Hemen inceleyelim. A bu defa şuna bakalım. A ile B pozitif, yani birbirine böldüğümde yön değiştirmeyecek, unutmayalım. Her tarafı A'ya bölüyorum arkadaşlar. A'ya böldük. Hop gitti. 1 büyüktür B bölü A, o da büyüktür 0. Bu defa ama ne yapıyorum? Eksi 2 ile çarpmak zorundayım arkadaşlar. Unutmayalım onu. Eksi 2 ile çarp notunu aldım. Hemen eksi 2 ile çarptım. Eksi 2 küçüktür. Eksi 2 B bölü A, o da küçüktür 0. Ne yap diyor soru. Bir de diyor 7 ekle. Bakın gördüğünüz gibi sol tarafta artı 7. Hemen ne yapıyorum? Bu defa artı 7 notumuzu aldık. 5 küçüktür 7 eksi 2b bölü a, o da küçüktür 7. Demek ki buradaki sayım 5 ile 7 arasındaki bir sayıymış. O zaman hangisine eşit olabilir diyor. 6'ya eşit olabilir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir türlü finali güzel yapamıyorduk videolarımızda. Sağ alt tarafta görünen abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi davranın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.